Süper Lig'de bu sezon yaz transferine damga vuran isim kuşkusuz Mauro Icardi oldu. Inter formasıyla Serie A'yı kasıp kavurduktan sonra Paris Saint Germain'e transfer olan gol makinesi Fransa'da aradığını bulamasa da top class santrforlar arasındaki yerini koruyor. Galatasaray'ın büyük bir operasyon sonucu kadrosuna kattığı Arjantinli yıldız yüzlerce taraftarı sokaklara dökerken kendisinden beklenti de çok yüksek. Ancak bir aylık süreçte saha içinden çok saha dışı konularla gündeme gelen Icardi'nin göstereceği performansla ilgili endişe de taraftarı sarmış durumda. Çünkü daha önce de ligimize gelip hayal kırıklığı oluşturmuş birçok golcü var. Icardi'nin de bu şekilde hatırlanmasını Galatasaray taraftarı istemiyor. Bunun kararını ise Arjantinli verecek. Ya tarih yazacak ya da olumsuz bir listenin zirvesini zorlayacak. İşte o listelerden birini sizler için hazırladık. Süper Lig'e gelip hayal kırıklığı oluşturan golcüler. 10 numara Dame N'Doye. Burak Yılmaz gibi dominant bir golcünün ardından birçok deneme yapan Trabzonspor, 2015 yazında 3 milyon 150 bin euro karşılığında Hull City'den Dame N'Doye'u kadrosuna katmıştı. Kopenhag'da leblebi gibi gol atıp Avrupa piyasasının aranan oyuncusu olan Senegalli Lokomotiv Moskova tarafından kapılmış, buradan da Premier Lig'in yolunu tutmuştu. Trabzonspor'un gol sorununa çare olarak kadrosuna kattığı Dame N'Doye, birkaç özel performansın dışında beklentinin çok altında bir görüntü çizmişti. 9 numara Adrian Knup. İsviçre milli takımının yıldızlarından Adrian Knup, Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonası'ndaki performansıyla nam salmış, Türkiye'ye geldiğinde Galatasaray'ın rakiplerini ürküten bir isim olmuştu. Ancak adeta isminin altında ezilen bir performans sergiledi. Geriye kalan ise 13 maç ve 2 gol. 8 numara Hugo Almeida. Verilere bakınca 110 maçta 47 gol atan bu adamın neresi hayal kırıklığı diyebilirsiniz. Ancak Hugo Almeida'nın transfer olduğu dönemdeki ismin yarattığı heyecan bu istatistiklerin çok ötesindeydi. Öyle dönemler oldu ki Hugo Almeida zaman zaman dalga geçilen bir futbolcu oldu. Tutkusu, mücadelesi ve azmiyle her zaman takdir kazandı ancak Beşiktaş kariyeri boyunca da hep en çok şikayet edilen oyuncuların başında geldi. 7 numara Ali Lukunku. Galatasaray'ın Beşiktaş ile şampiyonluk mücadelesi verdiği 2002-2003 sezonunun devre arasında şampiyonluk kupasının teminatı olarak İstanbul'a gelmişti adeta Kongolu futbolcu. Ancak Lukunku'nun attığı 5 golden çok atamadıklarıyla hatıralarda kaldı. Sarı kırmızılı taraftarlar için etkisiz santrforun karşılığı olan Lukunku İstanbul kariyerinde 10 golü bile göremedi. 6 numara Goran Pandev. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu apoletine sahip futbolcu kısa Galatasaray kariyerinde kupa maçları dışında skor katkısı yapamadı. Sadece 4 lig maçında görev yapan Makedon oyuncunun kariyerinde tek iz bırakamadığı kulüp belki de Sarı Kırmızılar oldu. 5 numara İslam Slimani. Sporting Lisbon formasıyla 2015-2016 sezonunda attığı 31 golle Premier Lig şampiyonu Leicester City'ye 31 milyon euro karşılığında transfer olan İslam Slimani, 2018'de Fenerbahçe'nin yeni yönetiminin en sükseli hamlelerinden biriydi. Avrupa Ligi'nde 3 gol atan Slimani, Süper Lig'de ise sadece bir defa ağları havalandırmıştı. Onun bu istatistikleri sarı lacivertli taraftarlarda ise hiç iyi hatıralar bırakmamıştı. 4 numara Robin van Persie. Premier Lig'de iki defa gol kralı olmak. Biri Arsenal, biri Manchester United formasıyla. Bu durumu kelimelerle anlatmak inanın çok zor. Ama ona kısaca uçan Hollandalı diyebiliriz. Lig tarihinin en isimli transferlerinden birine imza atan Fenerbahçe, Manchester United'a ise Van Persie için 6,5 milyon euro bonservis ödemişti. Ayrıca Fenerbahçe, dünya yıldızı isme yüksek de bir kontrat vermişti. Uçan Hollandalı Fenerbahçe formasıyla 87 maçı çıktı ve 36 gol attı. Ama yine de beklentileri karşılayamadı. 36 golden bahsediyoruz. Ve buna rağmen performansı beğenilmedi. İşte Van Persie öyle bir futbolcuydu. Hayal kırıklığı da o derece büyük oldu. 3 numara Ailton. O da Almeida gibi Werder Bremen sonrası Beşiktaş'ın yolunu tutanlardan. 2003-2004 sezonunda Bundesliga gol kralı olan bir futbolcuydu Ailton. Sadece 2 sezon sonra transfer etmek ise gerçekten çok büyük olaydı. Ancak Ailton golleriyle değil kilosuyla akıllarda kaldı. Brezilyalı'nın Beşiktaş kariyeri de 18 maç 7 golden ibaret kaldı. 2 numara Radamel Falcao. Öyle bir transfer düşünün ki taraftarı 3 ay Falcao ile uyutup Falcao ile uyandırdı. Transfer süreci haftalar sürdü. Sonunda Kolombiyalı yıldız İstanbul'a indi. Son 15 yılın en önemli 3-4 golcüsünden biriydi Falcao. Rüyaları süslüyordu. Fakat Falcao kah bileğim ağrıyor dedi, kah adalem ağrıyor. Ve %100'üyle belirli bir süreç hiç geçirmedi. Çok büyük hayal kırıklığı olarak kayıtlara geçen El Tigre'den geriye kalan sadece 20 yıl sonra gelen Kadıköy galibiyetindeki penaltı golü oldu.
1 numara Daniel Guiza. La Liga gol kralı, Avrupa şampiyonu İspanya'nın forveti. Daha kim alınabilir ki dünya üzerinde golcü olarak? Fenerbahçe 2008'de bunu yaptı. Ama maalesef olmadı. Öyle ki halı sahada ve mahalle maçlarında bile basit gol kaçıranlara Guiza denilmeye başlandı. Kral olarak gelen Guiza karikatürize edilen bir futbolcu olarak gitti. İşte sizin için hazırladığımız hayal kırıklığı yaratan santrforlar listesinde biz top 10'umuzu açıkladık. Peki sizin bu kategorideki 10 futbolcunuz kimler? Yorumlarınızı bekliyoruz.